Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. GAP turumuzun ikinci günündeyiz ve Nemrut Dağı'na çıkmadan önce Adıyaman merkezinin içinden geçtik. Çok acı görüntülerle karşılaştık. Sizlerle de bu görüntüleri paylaşmak istedim. 6 Şubat 2023 tarihinden sonra, yani tam tamına 1,5 yıl sonra Adıyaman'ın son halini, depremden etkilenmiş halini göstermek istedim sizlere. Cumhuriyet tarihimizin en büyük felaketi olarak anılan deprem 11 ilimizi etkilemişti. 53 bini aşkın insan hayatını kaybetmiş, 107 bin aşkın insan da yaralanmıştı bu depremde. Resmi kayıtlara göre Adıyaman'da ise 8387 insan hayatını kaybetmişti. Adıyaman'ı sadece deprem değil, o dönemde sel de vurmuştu.
Dediğim gibi efendim, depremden en çok zarar gören yerlerin başında geliyordu Adıyaman. Bayağı bir yıkıntı oldu. Benim meslektaşlarım ve hocaları ve ben de orada, yani o otel enkazında yakın olan 3 tane arkadaşımı kaybettim. O yüzden hani Adıyaman'dan geçmek biraz canımı sıkıyor benim maalesef. <laughs>
Baksana hep gitmiş. Belli ki şu alanda bir şey de var.
Şu köşe
Ayaklarında şu iki taraflı değil mi?
sağlı solu gitmiş.
Evet. Bak şuralara bir şey olmuyor.
Sağlı solu fena gitmiş. Çok fena.
Oo. Hala her yerde moloz var ama ya. Bak şu.
Depremde Grand İsias Oteli duymuşsunuzdur belki arkadaşlar. Turist rehberlerinin de çok sık tercih ettiği konaklama merkeziydi. 3 Şubat'ta KKTC, Gazi Magusa Türk Maarif Koleji kız ve erkek voleybol takımında yer alan öğrenciler, hocalar ve aileler de Adıyaman'a gelerek İsias Otel'de konaklıyordu. 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde Adıyaman'ın en iyi otellerinden biri olarak görülen Grand İsias Otel çöktü. 6 Şubat'ta Turist Rehberleri Birliği'nden yaklaşık 40 kişilik kafile de oteldeydi. KKTC'den gelenler ile rehberlerin de aralarında bulunduğu 72 kişi hayatını kaybetti.
Evet, sağ tarafımızdaki yer otelin olduğu alan aslında. Bu sağ taraf. Yıkılan otelin olduğu yer efendim. Sağ taraf. İsias Otel'in bulunduğu noktaydı.
Depremde hayatını kaybetmiş olanlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralı olanlara da geçmiş olsun dileklerimi buradan iletmek istiyorum arkadaşlar. Böylelikle bu videomun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.